İster jacuzzi'li, isterseniz havuzlu seçenekleriyle sağlıklı ve huzurlu termal tatil önerim var. Doğanın kalbinden gelen termal suyun şifalı dokunuşunu yeşillik ve huzurla buluşturan Yagona Termal ve Spa Oteli'ndeyiz. Konaklamalar oda kahvaltı şeklinde. İki kişilik odayı göstereyim size. En çok merak ettiğimiz yer hamam kısmı. Buradaki en büyük ayrıntı jacuzzi'li olması. Hemen size iki kişilik odanın havuzlu halini göstereyim. bir buçuk metre eni, üç metre uzunluğu, bir yirmi beşte derinliği var. Biz kalabalık bir aileyiz derseniz üç kişilik ve dört kişilik oda seçenekleri mevcut. Kahvaltıdan açık büfe olarak faydalanabiliyorsunuz. Akşam yemekleri alakart zengin çeşitlerin içinden damak zevkinize göre sipariş verebilirsiniz. Hamam ve havuzlar var. Hemen geziyoruz. Kadınlar tarafı. Özel hamam kısmını göstereyim. Şu anda gelin hamamı olarak süslenmiş ama siz özel günleriniz için burayı kiralayabilirsiniz. Burada da termal havuzumuz var ve çok geniş bir Türk hamamımız var. Son olarak açık havuzumuzu da unutmayalım. Yeşilliklerin içinde havuz keyfi. Havuzlar kadınlar ve erkekler olarak ayrılmış. Karışık yok. Erkekler tarafı. Erkekler hamam tarafı kadınlar kısmından biraz daha küçük. Burası da büyük kapalı termal havuz. Buradaki havuzda da çok güzel vakit geçirebilirsiniz. Masajda uzak doğu uzmanlığını mutlaka deneyin. Adres ve iletişim bilgilerini açıklamaya bırakıyorum.
Huzurlu ve şifalı bir tatil için sizleri Yagona Termal Otel'e bekliyoruz.